Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İMPOSTOR oynuyoruz. Biliyorsunuz ki son zamanlarda popüler olan bir oyun var. İsmi ise Among Us. Ben de gayet güzelce oynuyorum. Ve bunun Roblox versiyonu yani İMPOSTOR çıktı. Bu da daha yeni diyemeyiz. Onu mantıklıca açıklarsam şimdi bazı innocentler oluyor, yani masumlar, takım arkadaşlarını satmayanlar oluyor. Tabi oyuna güncelleme geldiği için böyle görevler var. Ve o masumlar görevleri yapmaya çalışıyorlar. Tüm görevleri yaparlarsa kazanıyorlar. Ama imposter'ın, yani sahtekarın amacı onları öldürmek ve iki kişi falan kalana kadar devam etmek ve oylama şeyi falan yeri var. Chat'te konuşabiliyorsunuz. De bu ne? Ha, X'leri X'e, O'ları O. Hemen koyuyorum valla. Ne olduğunu da hiç bilmiyorum valla. Olmadı mı? Ha. Neyse. Şimdi başka bu görev ne ya? Anlamadım gitti. Neyse. Neyse hemen görevlerimi yapıyorum. Bu arada ben niye hayaletim derseniz, böyle gözükmüyorum derseniz evet derseniz. Çünkü ona oyun başlamışken girdiyseniz, he bak ceset bulundu mesela. Bakın burada oylama yeri var. Chat'e bakalım. Ben oy veremiyorum tabii. Bu yazabilir. Belki yazılabilir. Dur. Yok, yazılmıyor. Zaten gerçek şeyde de öyle. Neyse. Skip ve bir tane verildi. Bir tanesi de neye vermiş? Angel vermiş. Nerede o? Şu siyah olan. Böyle oyluyorlar. Hiç kimse atılmadı. Yani geçildi. İki tane imposter var. Allah. <laughs> Yine görmeyin. Şu son iki görevim mi kalmış? Yok. Burada var yine. O görevler çünkü birazcık sıkıntı. Hemen. Şunları. Heh. Olmadı.
Heh, şimdi oldu. Neyse, son iki görevim kaldı. Hemen onlara da koştura koştura gidiyorum. Bu arada bu yeni harita. Söyleyeyim size. Şimdi küçükten büyüğe mi sıralayacağız? Ne yapacağız? Bu böyle. Bu o böyle. Hiçbir şey anlamadım. Başka büyük var mı? Bu. Buna da bu. Pardon bu. Sen çekil. Bu ondan sonra bu. Ama en küçüğü de daha da gelmedik. O. Bu mu? Daha büyük mü? Ay daha küçük. Hemen bunu alıyorum. İkisi de herhalde bu en küçüğü. En küçüğü bu, böyle. Çok garip yapmaya çalışıyorum ama bir şeyler bilmiyorum yani. Böyle mi? Bana öyle geliyor. Ahem böyleymiş. He. Morlu. Neyse ben tüm görevleri yapıp geliyorum. Evet. Evet şu anda tüm görevlerimi bitirdim. Ve ışıklar kesildi. Işıkları ben tamir edebiliyor muyum? Böyle hayal etken edemiyorumdur. Aynen edemiyorum. Siz bununla uğraşın. Açın ışığı. Ben görevlerimi yaparken birazcık zorlandım. Hadi bunlar yapsın o zaman. Benim tüm görevlerim tamam gördüğünüz gibi. Hadi diğer rounda geçelim. Arkadaşlar şu anda innocent'im ama yine mi? <laughs> Hayalet olmak istemiyorum. Neyse hayalet devam edelim bari. Hemen burada bir görevimiz varmış. Hemen yapalım. Ne bu? Ha, yükseltiyor muyum bunu? Parmağımla çekerek. Tabii mouse'la olur da şeyde. Ben şu anda telefondan öyle. <laughs> Ne oldu da acaba? Tüm adamlar çıktı mı? Ben mi kaldım? Anlamadım. Heh. Şimdi artık doğru düzgün bir oyun oynayabiliriz yani. Bu arada oyunda zıplama tuşu yok. Yani zıplayamazsınız. Biraz üstteki total task vardı ya biraz önce. O da herkesin görevlerini tamamlayıp tamamlamadığını gösteriyor. Oyunda bu arada shop falan da var. Siz isterseniz bir şeyler yaparsınız kredinizde. Noob falan alabiliyorsunuz. Masum'a. Hem size artık doğru düzgün de gösterebilirim.
Hemen gidiyorum. Da. Kapandı. Hemen gidiyorum bir göreve yine. Ben de burada. Hemen yapalım. Görüyor musunuz? Artık duvarların içinden falan geçmiyorum. Ya. Tamam, görevimi tamamladım. İmposterlar artık konuşabilirim. Bakıyorum. Hem de burada bir görevim daha var. Yemeğim geldi. <laughs> Ama olsun. Hemen doluyor yani. Ham ham ham. Neyse. Yani gördüğünüz gibi bir an geçiyorum sandım. Ama geçim. Ben bundan korkmuyor diyelim. Bir bakayım kamera. Göremiyorum ki hiçbir. Hiçbir şey görünmüyor yani. Hemen ekran çıkalım kameradan. Birazcık şaşırtıcı olduğunun farkındayım. <laughs> Neyse. Hemen gidelim. İki görevimizi tamamladık. Bunu bulma şey. Bul bul bul. Bu ölmüş. Çıkmıyor. Mesela ben buldum desem de yok yok. Mi ben. Ben değil. Ben diyorum kendime. Beni öyle. Oyumu ben bundan yana kullanıyorum. Hayır, bundan. Hiç kimse atılmadı. Ki imposter hala var. Hemen gidelim. Şurada biraz görevlerimiz varmış. Hemen. Koş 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 koş. Şu elektriği de bir kapatmasınız ya. Kapatmayın, gıcık oluyorum.
Ne oldu yine? Ben direkt birine vereceğim ya. Hemen direkt verdim. Loka hiç kimse yine atılmadı eşit olduğu için. Ne oyun atılmazmış ya. Zaten benim de tipi gördünüz. Neyse. Hemen gidelim. Bize kırmızı. Bas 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 bas. Aç. Basmak istiyorum. Hemen gidelim. Nerede? Burada mı? Ha, geldi nihayet. Hemen gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Ha. Red, red, red. Red. Red imposter. Hemen yazalım. Imposter. Hemen. Jordan, Jordan. Hayır ya, yine getirecek. Bak. Bak ben dedim. Bak ben dedim işte, böyle kaybederiz. Hemen şurada dolaba yürü. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama. Oyun güzel bence. Bu kadar da yeter. Hadi bay bay. Like.